Bir oyun oynayalım. Haydi gelin çocuklar bir oyun oynayalım. Yan yana dizilip hazır olalım. Yan yana dizilip hazır olalım. Tuğlaları alalım, hayaller kuralım. Tuğlaları alalım, hayaller kuralım. Yan yana koyarak bir yol yapalım. Yan yana koyarak bir yol yapalım. Tuğlaları alalım, hayaller kuralım. Tuğlaları alalım, hayaller kuralım. Üst üste koyarak bir ev yapalım. Üst üste koyarak bir ev yapalım. Tuğlaları alalım, hayaller kuralım. Tuğlaları alalım, hayaller kuralım. Başımıza koyarak kulak yapalım. Başımıza koyarak kulak yapalım. Tuğlaları alalım, hayaller kuralım. Tuğlaları alalım, hayaller kuralım. Gözümüze takarak gözlük yapalım. Gözümüze takarak gözlük yapalım. Tuğlaları alalım, hayaller kuralım. Tuğlaları alalım, hayaller kuralım. Birbirine vurarak müzik yapalım. Birbirine vurarak müzik yapalım. Tuğlaları alalım, çok yorulmuş sanırım. Tuğlaları alalım, çok yorulmuş sanırım. Yerlerine koyarak vedalaşalım.